Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Lina ve babası kum boyama challenge yapacaklar.
Evet.
Buraya rengarenk kumlar hazırladık arkadaşlar.
Evet.
6 renkten oluşuyor. Lina'nın boyaması minyon.
Minyon.
Taner'in boyaması da araba. Seninki hangi arabaydı Taner?
Jet mi diyorlardı? Ne diyorlardı Lina?
Jet kırmızı mı diyorlar diyor.
Kırmızı jet.
Neyse.
Arkadaşlar çok eskiden izliyordum, unuttum. Gerçekten.
Neyse sorun değil anneciğim. Arkadaşlardan bilenler varsa benim kanalımdaki yorumlara yazabilirler. Çok güzel hazırlık yaptık.
Sarılayım.
Lina çok heyecanlı. Saat geç olmuştu. Yatma vakti gelmişti ama yok bunu çekmeden yatmayacağım anne dedi. O yüzden Lina'ya şimdiden hemen bir like atmayı unutmayalım arkadaşlar.
Evet.
Ben
Lina
Aa, Lina
başlıyorum.
başladı hızlı.
başlamış bile. Hemen yaklaşalım o zaman. Neyden başladın? Kalbi kol.
Kalp. Büyük kalbimi pembe yapmak istiyorum.
Tamam, istediğini yapabilirsin anneciğim. Bu senin challenge'ın. Bakalım hanginizin challenge'ı daha güzel olacak.
Ben önce gözlerden başlayacağım.
Yalnız bunu da yapmak gerçekten çok keyifli. Ben de çok seviyorum bunu yapmayı.
Ben daha çok seviyorum.
Bunu yaparken arkadaşlar biz Taner'le resmen kapıştık içeride. <laughs> Hayır bu videoyu ben çekeceğim, ben çekeceğim diye. Sonra kura çektik ama Taner çıktı. Yazı tura attık. Taner yazı dedi ve kazandı.
Evet.
Evet.
<laughs> Ama bir sonrakini benimle çekeceğiz, tamam mı Lina?
Tamam.
Tamam canım. Bakayım bir nasıl oldu kalbin. Hii, çok tatlış. Onu ne renk yapacaksın?
Galiba kırmızı yapmak istiyorum.
Tamam. Kırmızı kalp güzel olur.
Aklım olarak. Zaten ben kırmızı kalbi de çok seviyorum. Gözüme kestirdi o. Kırmızı kalp çok güzel gözüküyor.
Bakayım be.
Bak.
Çok tatlı. Taner ne yapıyor?
Ben gözlerden başladım.
Alayım biraz suyumu.
Lina senden hızlı Taner.
Lina hızlı, evet. Bu çok zor ama.
Araba mı zor?
Bu daha zor.
Minyon daha zor ya. Baksana senin araban daha basit gibi.
Evet.
Çek bakayım be.
Yok, çok detaylar var arada küçük küçük.
Ha, detaylar var ama Lina'da da detay çok fazla ya. Çok karışık bence.
Bu şeylerini, evet, onları hepsi olarak şey yapacağım.
Kenar çizgisini mi alıyorsun? Süper. Siyah mı? Dikkat et başka bir yer çıkmasın anneciğim.
Siyah, evet. İnşallah yani. <gasps> Saçları da.
Saçı çıksın zaten siyah yapacaksın ya.
Evet, saçını da siyah yapacağım.
Bu oyuna niye biz bir ödül koymadık? Kiminki güzel olursa bir ödülü olsun bence.
Evet, ödülü dondurma mı olsun yine?
Olsun mu dondurma?
Evet.
Uzun zamandır dondurma ödülü koymamıştık. Tamam. Oyunu kazanana güzel bir dondurma.
Dondurma yaşasın, çok severim.
Ben daha çok severim.
Dondurmayı kim sevmez ki? Lina bizi dondurma canavarı yaptı. Bizi de kendine benzetti değil mi Lina?
Evet.
Aha, gözlere bak. <laughs> Yeşil gözlü yaptım.
Bakayım. Yeşil gözlü araba güzel olmuş.
Çok dikkatliyim.
Bütün çerçeveyi çıkardın ama umarım içini çıkarmamışsındır yanlışlıkla Lina'cığım.
Umarım, çünkü içine siyah yapmak istemiyordum.
Dikkatli.
Umarım.
Vallahi Harikasın sen.
Oo.
Bir gösterebilir miyim? Ben de bakayım be. <gasps> Mükemmel ya, harikasın.
Mükemmel anne.
Gerçekten şahane Lina. Yalnız saçının bir tanesi kalmış Lina.
Aa, oraya da raptiyeyle.
Bak, bak şurada saçının birisi kalmış. Bir de göz bebekleri de siyah olmalı. Hadi anneciğim, harika.
Doğru.
Taner'e de bakalım.
Ya siyah çok iş var.
Mavi.
Taner kalmış böyle.
Mavimiz yok değil mi?
<laughs> Arkadaşlar gözü yapmış bekliyor.
Hayır, beklemiyorum canım.
<laughs> Ay Taner.
Mavi. Bunu da ne yapalım?
Mavi yok.
Mavimiz yok değil mi?
Arabayı kırmızı yapsana.
Kırmızı yapacağım. Şu çerçeveleri yapayım.
Bunlar da siyah olsun diye düşündüm.
Tamam, şunları da al.
Ya büyük büyük göz bebeği desene.
Hayır anneciğim. <laughs>
Küçük göz bebeği niye diyorsun? Hani
Bunu göz bebeklerini büyük yapmışlar. Ben nereden bileyim bu kadar büyük yaptıklarını. Bakayım be. Oo, Lina bitiriyor bile. Hadi kızım, aferin, bravo Lina.
Vallahi çok hızlısın.
Vallahi hızlı, bakayım. Çok doğru, harika. Bence gözünün dışını yeşil yapabilirsin.
ağzını... Haklısın.
Hadi anneciğim, oraları da yeşil yap.
Tamamdır.
Bakalım nasıl oldu. Bakayım bir.
Karma karışık oldu.
Yo, fıstık olmuş. Ay şu yıldızlı göz gibi olmuş. Siyah biraz orada elinle hırpaladın ya. Ama olsun, güzel.
Evet.
Taner nasıl gidiyor?
Şimdi ağzını yapacağım.
En dış çerçevesini yapıyorum siyah.
Ha, tamam. Dış çerçevesi gerçekten çok önemli.
Evet.
Evet.
Anneciğim senin çerçeven çıkmış gibi. Şuraya biraz tamamlar mısın?
Evet, çıkmış.
Bak burada. Bence şimdiden Lina kazanacak gibi arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz?
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Hiç belli olmaz.
Dondurmayı alacak gibisin Lina'cığım.
Ağzını kırmızı yapacağım. Zaten genel olarak her milyonların.
Daha doğrusu herkesin genelde ağız kısmı kırmızı çıkıyor resimlerde, değil mi?
Evet. Ama bizim dudağımız genelde karma karışık bir renk.
Bakayım. Karma karışık mı?
Evet.
Bakayım bir dudağına ne renk? Pembe. <laughs> Ama kırmızı gibi, doğru.
Nasıl arabanın çerçevesi?
Güzel.
Bakayım. Oo, işte şimdi bir şeye benzemiş, süper.
Şimdi kırmızı. Arabayı kırmızıya boyayacağım.
Gözlem bakalım, gözlem.
Bakayım anneciğim gözlüğüne.
Çok şirin oldu.
Çok güzel olmuş.
Evet.
Harika.
Şimdi şurayı çıkaracağım. Çıkaracağım daha doğrusu. Evet. Yırtılma. Yırtılırsan. Sakın sakın.
Yanlış yeri çıkarma, aferin.
Ay. Yanlış yere çıkarmıyorum.
İğneyle çıkar anneciğim.
Bunun adı doğrusu Raptiye.
Rapti. Hı hı. Ay çok güzel.
Çok şirin oldu.
Aynen.
Ay şurayı almayı unutmuşum.
Baba kırmızıyı çıkardı. Bir bakayım.
Biraz daha lazım.
Oo. Mükemmel.
Babam benden daha hızlı.
Acele etme, acele etme. Sadece güzel
Evet,
Şimdi
olması için uğraş.
tamam.
başka kırmızı olan yerleri bir daha çıkartayım.
Acele etmiyorum. Kollarını mavi rengimiz olsaydı.
Hiç kahverengi kullanmadım. Bence üstünü de kahverengi yap annem.
Pembe ya da yeşil yapmak istiyorum.
Sen bilirsin nasıl istiyorsan. Taner yavaş başladı ama bitiriyor şimdi Lina'cığım.
Pembe benim favorim. Gerçekten mi?
Evet ama acele etme, acele etme.
Tamam.
Daha çok var.
Eldivenlerini ne renk yapayım? O konuda hiçbir şey düşünmedim.
Onu da kahverengi yap artık Lina. Hiç kahverengi kullanmadın.
Ya kahverengi benim favorim değil. Yeşil yapacağım eldivenlerini.
İyi hadi eldivenleri de yeşil olsun.
Eldivenleri yeşil zaten.
Bir bakayım nasıl oldu. Yakından bir bakabilir miyim?
Ay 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 ay. Yerim ben seni.
Ay gerçekten çok tatlı.
Evet.
Harika gidiyorsun Lina. Pantolonunun ceplerini de ne renk yapacaksın? Onları da kahverengi yap.
Ay ceplerim.
<laughs> Ben taktım kahverengi, <laughs> yaptıramadım bir türlü.
Ya kahverengi yapmayacağım ya.
İyi tamam.
O benim favorim değil.
Taner sen yap şu kahverengi.
Kahverengi şuraları yaptım.
Favorim benim yeşil. Şimdi yüzünü beyaz yapacağım. Şimdi ay.
Mavimiz olsaydı çok güzel olacak.
Dikkatli. Evet mavi yoktu, o yüzden alamadım ya. Sadece bu renkler vardı. 6 renk vardı.
Çünkü kırmızıyla mavi bu arabaya çok yakışır.
Heh, çıktı.
Arkadaşlar kiminki güzel gidiyor şu ana kadar?
İnşallah benimki gidiyordur. Dondurmayı ben almak istiyorum.
Hadi bakalım.
Yüzleri milyonların sarı olur.
Minyonların yüzü sarıydı değil mi?
Evet.
Ya ne tatlı oldu seninki.
Evet.
Süper.
O sinema gözlüğüne benzedi.
<laughs>
Sanki sinema izliyormuş da kalpli olmuş.
190.
Bakayım bir.
Çok şirin.
Oo, canavar gözlüğü gibi oldu. Ne oldu ya öyle?
Ya ne biçim oldu ya?
<laughs> Evet.
Ha sana dedim kırmızı yapalım diye.
Lina evet. Ben dedim sana kırmızı yapalım diye anneciğim. Kandırma. Şu küçük yerlerini bari kırmızı yap da bir renk gelsin değil mi?
Doğru.
Aa sen kaşlarını almamışsın.
Evet anladım.
Kaşlarını siyah yapacaktık. Ne olacak şimdi?
Ne olacak? Kahverengi yapacağız mecbur kaşları.
Evet. Evet. Bakayım bir Taner.
Benimki nasıl oldu?
Bitti mi? Ha bitmemiş daha.
Daha bitmedi.
Bakayım bir.
De az kaldı.
Nasıl arkadaşlar?
Benimki şimdiden bitti.
Vallahi güzel olmuş değil mi? Tekerlerinin içini boyamamışsın.
Evet. Birkaç yer kaldı.
O kalmış. Bir de camlar kalmış.
Camlar. Camları ne yapayım bilmiyorum.
Beyaz.
Jantların içini de beyaz yapayım o zaman.
Ne yapıyorsun kızım?
Kaşlarını çıkarmaya çalıştım. Çok zor.
Ne oldu ya? Kirli kirli oldu Lina.
Evet, çok zor.
Ya bozuldu seninki ya.
Ya çok çirkin oldu.
Vampir gözlü bir şey <laughs> oldu.
<laughs>
Bu ne oldu böyle ya? Ne güzel gidiyordu. Dur bir çırpalım.
Ya sana dedim ben kırmızı yapalım.
Bana demedin. Ben sana dedim. Şu gözlük çerçevesinin dışını bari şeyini, şurasını bari kırmızı yap, bir renk gelsin.
Bir dakika, dış çerçevesine geçtim.
Tamamını çıkar. Sanırım dondurmayı baban kazanacak Lina.
Niye?
Hayır.
E baksana gözlüğü ne oldu öyle? <laughs> Lina'nın gözlüğü.
Bakayım.
Baksana Minyon'un gözleri vampir gibi oldu.
<laughs>
Yo, o da güzel olmuş. Fena durmuyor aslında.
Bakayım bir.
Fena değil.
Arkadaşların yorumuna bırakıyorum.
Göstereceğim ben sana babacığım. Şimdi benimki daha güzel olacak.
Hadi bakalım.
<laughs>
Ay o ne Lina? <laughs>
Benimki daha güzel olacak.
İyi hadi bakalım.
Sen baba şu ana kadar kaybettin bile.
Wow. Çok iyi ya bunlar.
Baba sen şu ana kadar kaybettin.
Hadi bakalım.
Kaybettim bile babacığım.
Hiç öyle deme. Önce bir babanınkine bak istersen Lina'cığım. Üstü kırmızı altı pembe mi yaptın?
Evet.
İyice karman çorman yaptı. Bu ne yaptı ya?
Evet arkadaşlar. Benimki bitti.
Bakalım. Bakalım hemen.
Benimki de bitti.
Vallahi güzel olmuş değil mi arkadaşlar?
O ağır ağır çok ağır.
Başarılı bir çalışma olmuş Taner.
Başarılı bir challenge.
Al bakalım Lina seninki.
Başarılı bir.
Lina'nın <laughs> karman çorman ne yaptın?
Kırmızı pembe karıştırdı.
Ne yaptın?
Kalp gitti.
Kırmızı kalbin gitmiş gördün mü? Ben sana demiştim.
Ya. Çok şirin oldu.
Evet. <laughs> Birazcık karışık karışık olsa da kötü olmadı.
Lina'nınki de güzel.
Başlarda çok iyi başladın ama sonradan niye böyle bu hale geldi annem?
Evet ya, sonradan biraz bozdum ya.
Olsun.
Evet, neyse olsun ama yine de güzel anneciğim, hiç kötü değil.
Yine de güzel, fena değil.
Bak çok tatlı.
Hı.
Önemli olan bütün çizgilerini tamamladın. Babasınınki de çok güzel. Dondurmayı kime verelim?
Bana.
Niye? <laughs>
Aa.
Şaka şaka, tabii ki sana gel. <laughs> O zaman hem sana verelim hem babaya verelim. Çünkü baba da hak etti Lina.
Olur.
Bana da olsun değil mi?
Onun resmi de çok güzel oldu.
Beğendin mi benim resmimi kızım?
Çok beğendim.
Evet, onunki de çok güzel oldu. Babaya da verelim, sana da verelim, bana da verelim hatta.
Evet.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, biz resimlerimizi tamamladık.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay, görüşürüz.